Hulusi, Fatma neredesiniz? Aa, çocukları kaybettim. Neredeler acaba bunlar? Çocuklar. Çocuklar sesleri mi geliyor? Nerede geliyor bu sesleri ya? Hey, çocuklar. Fatma, Hulusi. Nasıl girdiniz buraya siz bakayım? Burada mı kaldınız? Anneciğim kapısı Ay, nerede buranın? Ne? Nereden girdin sen? Ne? Nasıl girdiniz anlamadım ki evi neyse bile girdik ya benim Kapısı da bilmem. yok buranın değil mi? Nasıl girdiniz peki ya buraya siz? Hülesi sen nasıl girdin? Ben bilmiyorum birisi beni soktu içeriye seni İnanmıyorum çocuklar. E, ee, burada nasıl çıkacaksınız peki? Şu kocaman geniş ama Anneciğim oradan çıkamazsın ama ya. Çıkarsın, çıkamazsın. Hayır. Düşersin. Bence. Öyleyse sen de in annem oradan düşersin ya. Gelin bakayım. Annem nasıl çıkacaksınız Bence. buradan ya? Ben çıkarım gibi de. kafa sıkışır ama. kafa kafası sıkışacak anne. İçtim. İşte. İnanmıyorum ya. Yapmayın Anne diyorum size. <laughs> gel. Anne tokam. Gel Hulusi. Anne, işte. Anne Anne tokam. Al bakalım tokanı. <laughs> ya buranın kapısına bakalım. Nerede acaba ya? Hulusi. Nerede, Nerede buranın kapısı? Burada da yok. Anne, Anne, Buradan çıkabilir miyim ya? Dene bakalım annem çıkamadım Fatma kafan kaldı orada Hulusi çıkıyor çıkıyor musun Hulusi orada Hulusi çıktı aferin sana Hulusi gel sen de dene gel gel Fatma Hulusi çıktı bak Fatma çıkabilecek mi bakalım çıkmıyor olmuyor mu Gel annem bir de buradan dene. Burada geniş gibi duruyor sanki. Gel. <laughs> anne gelmiyor. Çıkamıyor Çık annem hadi hadi. <laughs> Olmuyor mu? <laughs> ya gelin bakalım ya buranın kapısı nerede acaba? Hulusi sen görmedin mi buranın kapısını? Gördüm de ama kaybettim. <laughs> Anne ben burada kaldım. Yüles çıktı. Yüles'i nasıl çıkaracağız ya kardeşini? Ablan orada kalmaz. Bak anne, çıkmıyor. çıkmıyor. Hülesi bunun kapısı nerede? Gel bakalım Hülesi. Nerede acaba? <laughs> Gidelim bakalım kapısı neredeymiş? <laughs> anne benim. Hiç... Olmuyor anne vallahi ya. Gel gel bakalım kapısı nerede buranın bakalım Oo, bulduk kapısını mı? Anne ama burası kapalı ha? buraymış kapısını ya. çıkamıyor ama gel ver elini Fatma ver hoppa <laughs> tamam Gülüsü niye giriyorsun oraya gel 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 Baba, biz bu Sağda kaldık. Böylesi <laughs> demirden çıktı ama ben çıkamadım ki. Demirden <laughs> Ben <laughs> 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 çıktım sanırım. Aferin.